Merhaba değerli yatırımcılar. Şimdi bu videoda altındaki veya diğer paritelerdeki son sinyallere bakacağız. Otomatik bizim alsat robotumuzun oluşturduğu sinyallere bakacağız. Şimdi altında yarım saatlik grafikler ve 1 saatlik grafiklere bakıyoruz. 1 saatlik grafiklerde 1208 civarında bir satış sinyalimiz var. En son devam eden. Burada bizim dikkat etmemiz gereken olay bugün trend değişimi olacak muhtemelen. Tabi ABD verileri de var. Burada bir üçgen sıkışma var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu üçgen sıkışma yüksekliği kadar bir yükseklik, yani 1190 ile 1220 diyelim, yaklaşık 30 puan hareket üretecek bir seviye. Yani buradan aşağı doğru bir gerileme olursa 74'lere kadar, 1174'lere kadar bir düşüş olabilir. Yukarıda aynı şekilde. Yalnız bizim buradan beklentimiz 1206 altında kaldıkça altının 1188, onun da altında 1184 civarına bir gerileme yapması, sonrasında tekrar yukarı doğru bir hareket bekleyebiliriz. Burada şunu omuz baş omuz formasyonu var, onu görebiliriz. Şuradaki yükseklik kadar yükseklik aşağı doğru gelebilir. Ayrıca şurada da oluşan bir, şöyle yapalım, bir ters omuz baş omuz formasyonu oluşabilir. Yani burada bir sol omuz baş ve sağ omuz oluşumu şurada 1190'ın altında oluşup sonra tekrar yukarı doğru 1226-27'lere kadar bir yükseliş olabilir. Yani aşağı doğru düşüşlerde 1188 altında bir kapanış olmadıkça yukarı doğru 1227'ye kadar bir yükseliş olabilir. Buradaki satış sinyali sonrasında yukarı al sinyali oluşabilir. Ona dikkat etmekte fayda var. Euro dolara bakalım. Euro dolarda yeni bir gelen bir sat sinyalimiz var. Dün bizim şuradan 1270 aralığından 1.2380 aralığından, şimdi 1.2380 bizim için önemli. Buradan muhtemelen veri öncesinde tekrar aşağı doğru bir düşüş olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Aslında burada bir 50 lot analizi yaptığımızda 1, 2, 3, 4, 5. düşüş dalgası bekliyorduk ama bu 4. dalga 1. dalganın alanına girdiği için tabi burada bir karışıklık oldu. Yalnız dolar İsviçre frangında bu daha net gözüküyor. Elliott analizine göre son dolar İsviçre frangı son bir yükseliş dalgası içine muhtemelen girecek. Saatlik grafiklerde euro dolara baktığımızda burada en son 1.2498 1.25 seviyesinden satış sinyalimiz var. Devam ediyor. 30 dakikalık grafiklerde yeni bir sat sinyali geldi. 20 dakikalık grafiklerde 1.2380 civarından euro dolarda sat sinyali geldi. Şimdi dolar İsviçre frangına bakalım. Genellikle euro dolarda ters korelasyonlu olduğu için bizim için önemli. Şimdi dolar İsviçre frangında en son söylediğimiz gibi 97-80 aralığını kıramazsa buradan bir düşüş bekliyoruz demiştik. Ve bu olay gerçekleşti. Şimdi 4 saatlik grafiklere bakacak olursak daha net durumu anlayacağız. Hemen onu açayım. Bu arada sinyaller burada çok güzel çalışmış. Sadece şurada bir sat sinyali var. O devam ediyor. Yalnız şunu söylemem gerekir. Burada görmüş olduğunuz gibi dolar İsviçre frangında 96.55 önemli bir destek hattı. Hatta şöyle de yapabiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Evet. Şimdi bir direnç hattı üzerinde duruyor. 97 18 20 üzerinde. Burayı kırarsa tekrar bir yükseliş hareketi bekleyeceğiz. Dolar İsviçre frangında. Burada şunu söyleyebilirim. Dolar İsviçre frangında bir evet Elliott analizi yapacak olursak burada şu alana dikkat edecek olursak 1, 2, 3, 4, eğer şu destek hattı üzerine 97 20 üzerinde kalırsa tekrar yukarı ve 5. son yükseliş dalgası muhtemelen gelecek gibi görünüyor. Onu da şöyle yapalım. Ama sonrasında bir gerileme olasılığı yüksek. Yani şurada 1, 2, 3, 4 ve 5. yükseliş dalgası burada 98 üzerinde 98-50'lere kadar çıkabilir. Ona dikkat etmek lazım.
Şöyle bakacak olursak burada görmüş olduğunuz gibi alt desteğe çarptı. Euro dolar da 1.24 seviyesine çıktı. Sonrasında şu destek üzerinde kalırsa alım sinyali olacak ve yukarı doğru bir hareket olacak. 20 dakikalık grafiklere bakalım. 15 dakikalık grafiklere bakalım. 15 dakikalık grafiklerde şuradan bir 97.10 civarından bir al sinyali gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi bu 97.25 üzerinde kalırsa yukarıya doğru yükseliş devam edecek diyebiliriz. Evet. Şimdi sterlin dolara geçelim. Sterlin dolar paritesi. Şimdi sterlin dolarda en son bir sat sinyali oluşmuştu sıkışmadan dolayı. Tabi bizim indikatörümüzde daha önceden zaten var olan bir sat sinyali var. Evet. Şimdi şöyle gösterelim. 30 dakikalık grafiklerde daha net görünecek. Ya da şöyle yapalım. Saatlik grafiklere bakalım. Şimdi saatlik grafiklere baktığımızda burada sat sinyalinin, al sinyalinin geldiği noktaları görüyoruz. Bu üçgen bir sıkışmayı bize tarif ediyor. Ve bu üçgen sıkışmada eğer şurada bir aşağı doğru kırılma oldu ama sonrasında 56, 50 üzerine 70 üzerine bir yükseliş oldu, gerçekleşti. Bu acaba burada bir boğa tuzağı mı diye düşündürüyor bize. Şurada bir kırılma olmuştu normal şartlarda 56-50'den hatta bir satış düşünmüştük ama tekrar bir toparlama olmuş. Burada yine 56-70-80 üzerinde tutunamazsa paritede gerileme hareketlerinin devam etmesi beklenir. Şu anda sat sinyali devam ediyor. 30 dakikalık grafiklerde de aynı şekilde. Şöyle yapalım. Evet, 36-80'in üzerini kırmadıkça burada şurada bir boğa tuzağı oluşmuş. Şurada bir ayı tuzağı dediğimiz bir tuzak oluşmuş. Bandın altına sıkışan üçgende bandın altına sarkma olmuş ama sonrasında toparlama olmuş. Şimdi burada şöyle yapabiliriz.
A, B, C, D, E desek, A, B, C, D ve E dalgası desek burada 56.80'in üzerine çıkmaması lazım ki sterlin dolarda yükseliş hareketi olmasın. Şurada çok güzel normal bandın altına sarktığı yerde bir sat sinyali oluşmuş ama dediğim gibi burada bir tuzak, bir ayı tuzağı oluşmuş olabilir. Şu 56.80 seviyesini takip etmek lazım. Bunun üzerinde hareketler gelirse o zaman satış işlemlerini kapatmakta fayda var. Evet, şimdilik bu kadar diyelim. Yine önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle.